Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. dört yüz dolar bakiyemiz var. G dörtteyiz. Yükle kısmına geldiğinizde K C S kodunuzda yüzde beş. Buradan da herhangi biriyle yatırdığınızda yüzde on alıyorsunuz agalar. Şimdi G dört dedik. Buradan üç buçuk dolarlıktan patlatıyoruz üç tane, üçer tane, üçer tane bakalım. Ay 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 ay. Ay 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 ay. üç buçuk dolardan dokuz dolar, on dolar maliyet, yedi, on buçuk dolar maliyetimiz. Moruk kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayide ise tesisat yaptır aynen moruk. Harman. Arabaya koydum harman kardon moruk. Oğlum kızlara baksana. Hadi oğlum. Yes be. Yeah. kırk doları daha çıkarttık. yedi dolar. Olmadı bu ya. yedi verme be kanka. Daha iyi ver ya. Biraz bir şeyler ver ya kardeşim. Hadi hadi hadi. Aslan kardeşim benim be. Aslan kardeşim. İşte bu ya. İşte bu, böyle kalma. dört yüz yetmiş beş dolar yaptık bak iyi. Hadi hadi. Ananı babanı. Peki sen nasılsın aşkta? sekiz dolar. on iki dolar. yirmi üç dolar geldi bebeğim. Peki sen nasılsın aşkta? Evet, üç tane mor geldi. Thank you. Açalım abi. Açalım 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 açalım. beş dolar. Kusura bakmayın, hemen bir mesaj geldi, ona bakmam lazım. <coughs> Yaptık. Yapar şovunu Enes. Bir tane daha şuradan var ya, bir knife falan çıkartsak burada var ya takla atarım valla. Hadi oğlum güzel bir şeyler. Hissediyorum ya, hissediyorum ya. Bu videoda verecek bir tane daha bir şey. Oo, gördüm onları moruk. Kimden şuradaki lavuk. Onların gerisi yok. Elif. Evet. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hissediyorum, hissediyorum, hissediyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. beş tane, beş tane, beş tane, beş tane, beş tane. Geliyor, geliyor. Ben hissediyorum. Bir tane knife geliyor. Knife yakın. Knife yakın. yüz dolar verdi. Asla korkmam. Çılgın romantik. Gözü biraz kara olsa da her tadı başka.
kırk altı dolara ödedi. Ödedi kırk altıyı. Ödeyecek ya, ödeyecek, ödeyecek. Ödeyecek abisi, verecek bir tane bir şey. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Yapma şovunu be. Yap şovunu. Yapar şovunu Enes. Hadi. Ödemiyor. That's fucking... Son. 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 Hissettim. Hissederek açıyorum. Son açtım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Son bir tane daha açayım hadi. Hadi, hadi son bir tane. Bye bye.